Abi Galatasaray şampiyonluk kutlamalarını ben hepsini Galatasaray...
Haluk'un kutlama, evet. 23 ve 24. şampiyonluk tişörtlerini hazırlatmıştım ben.
Evet. Orada bir 21, 20, hemen bakalım.
Verelim mi?
21'de başladı o. 21, 22, 23, 24.
Evet, bir Deniz Hanım rica edebilir miyiz?
Şimdi de 25'i hazırladılar.
Tişörtlerimizi görelim. Bu 23, Cumhuriyet'in yüzü, Türkiye'nin en büyüğü.
Bu 23. Aynen.
İyiler sonunda mutlaka kazanır. 24'ü de oraya monte etmiş.
Şimdi 25'te de 5.
20.
yıldız vurgusunun olacağı bir şampiyonluk tişörtü. Yani Galatasaray eğer Kayserispor maçında beklenildiği gibi hayatın doğal akışı şampiyon olursa 25 yazılı şampiyonluk tişörtünü giyecekler maçın bitiş düdüğüyle birlikte ve hemen akabinde 25.
Evet.
Şampiyonluk tişörtleri satışa çıkartılacak. İlk çıkacak şampiyonluk ürünü 25. şampiyonluk tişörtü olacak.
Pazartesi öyle görünüyor ki bütün herkes Galatasaray Store'a, GS Store'a akın edecek.
Pazartesi, pazar belki GS Store pazartesi sabahı geceden başlar.
Bence pazar gecesi belli bir stokla başlar stat'taki mağazalarda.
Tabii tabii.
Yani abi her yere
Bence şu anda bile gönderilmiştir yani.
Tabii hazırdır onlar, bekliyordur işte
şu
Tabii yarından
hemen.
an evet,
itibaren bütün depolardan hepsi.
bütün hazırlıkları yapmışlar.
Evet.
Yani sadece 25. şampiyonluk tişörtleri değil, başka planlanan tişörtler de var. Onları bir plan dahilinde bu yaz Galatasaray'ın official ürünlerini mağazalarında satışa çıkartacaklar.
Slogan belli mi?
Sloganlarını bilmiyorum. Yani sloganı sormadım. Ama benim tahminim 5. yıldız üzerine yapılır. Yani 25. şampiyonluk, 5. yıldızı ilk takan kulüp. Yani o vurgu onun üzerine olur. Birçok konuşulan slogan var ama hep ağırlık 5. yıldız üzerinden gidiyor. Şimdi şunu söyleyeyim, bir iki teknik bilgi vereyim. Eğer Galatasaray Kayseri karşısında şampiyon olursa bu ikinci kez evinde Kayserispor maçında şampiyonluğunu ilan edeceği bir durum olacak.
Doğru.
Daha önce Fenerbahçe'nin Denizli'de 3-0'lık maç.
Ali Sami Yen stadındaydı. 3-0'lık maç. Evet.
Hatta böyle bir tribünler, ben o stat'taydım.
16 dakika bekliyorlar. Evet.
O sırada oradaydım. Bir tribünler bir anda ha yapıyor falan, hatırlar mısınız o görüntüyü?
Tabii canım.
Oyuncular ne oluyor falan diyor. Hasan Şaş.
Orada Ali Sami Yen de kenardaydı ya, aşağıda şeyler, monitörler, herkes böyle bakıyorlar.
Evet, basın tribünü. Evet. Bütün oyuncular
Denizli Tabii.
oyun devam ederken oyunu bırakmıştı oyuncular. Hasan Şaş falan. O videoyu izlemeyen genç izleyicilerimiz varsa mutlaka izlesinler.
Hasan Şaş ağlıyordu. Üstünde şey yok, forma yok.
Çok acayip bir gündü. Ben oradaydım. Sahanın içindeydim. Yani 16 dakika boyunca o basın tribünde televizyona bakıp içeride Hasan Şaş'ın filan saha içinde yaşadıklarına birebir tanıklık etmiş birisi olarak o günü asla unutmam. İkinci kez Galatasaray Kayseri'yi eğer kendi sahasında yenip ya da berabere kalıp şampiyon ilan edersen, o da bir ilginç bir tesadüf olarak onu dipnot olarak ekleyeyim. Kupayı Başakşehir'le oynayacağı son maç öncesinde alacak Galatasaray. Yani Kayseri'yi yener, beraberlik ilan, şampiyonluk ilan edilirse bir kutlama yapılacak statta. Ama hafta içinde herhangi bir kutlama planlanmıyor şu anda. İlk kutlama çünkü kupa alınarak yapılmak isteniyor. Göztepe'ye gidilecek, sonra Başakşehir gelecek. Başakşehir maçı sonrası bir kupa töreni düzenlenecek. O kupa töreni sonrası stadyumda yayıncı kuruluşun yayınlayacağı bir şampiyonluk kutlaması yapılacak ve oradan sonra aslında hedefleri Yenikapı'daki büyük miting alanında şampiyonluk kutlama.
Özür dilerim, bir daha vurgulaman için. Başakşehir maçından sonra kutlama, yani şöyle Başakşehir maçı bitecek, kutlama, yani şampiyonluk kutlanacak ama
Statta kupa töreni yapılacak. Şey kurulacak.
Formal bir kutlama yapılacak.
normalde hani bir gün sonra yapılıyordu.
Yok, bu öyle olmayacak.
Bu öyle olmayacak.
Bu statta yapılacak.
O gece maçtan sonra
Şampiyonluk önceden belli olacağı için diyor.
Evet, o gece bütün her şey kurulacak.
Oraya kurulacak platform.
Yani o işte oyuncular maç bittikten sonra içeri girecek. Oraya sahne kurulacak.
sahne kurulacak.
Sahne kurulduktan sonra orada bir şampiyonluk kutlaması yapılacak ve stat bölümünü orada tamamlamayı planlıyor Galatasaray Kulübü.
Peki o maçın biletleri normal rutin, kombine sahibi, loca sahibi öyle yani.
Tabii. Herkes öyle gelecek tabii.
Ekstra bir satış olmayacak yani.
Tabii öyle gelecek. Galatasaray Kayseri maçında şampiyonluğunu ilan ettikten sonra Yenikapı'daki miting alanı için İstanbul Valiliği ile resmi olarak yazışmalara başlayacak. Yani şu anda matematiksel olarak garantilemediği için bununla ilgili somut adam atılamıyor.
Tabii başvuru yapamıyor.
Evet.
Yani başvuru yapılamıyor.
Ama temas kurulmuştur neticede.
Yani
Görüş alınmıştır belki, ön görüş.
Tabii muhakkak.
gıyaben görüşülmüştür.
Evet.
Onu bilmiyorum.
Tabii.
Onu net o konuyla ilgili görüştük demiyor Galatasaraylı yöneticiler. Ama şampiyon olunduğu günün hemen ertesi günü İstanbul Valiliğine Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarının Yenikapı'da miting alanında belki milyona gidecek bir kalabalıkla kutlamak istiyor Galatasaray. Orada da eğer Yenikapı onaylanırsa İstanbul Valiliği, Emniyeti, yani güvenlik açısından bir problem olmaz ve orası okeylenirse bir gelenek haline gelmiş şekilde Galatasaray Lisesi'nden üstü açık bir otobüsle Galatasaray futbol takımı şampiyonluk kutlanacağı alana gidecek.
O güzel bir gelenek
O
Vay.
yalnız ya.
Güzel.
alanda bir takım konserler organize edecek ama çok boğmak istemiyorlar konsere. Aslında yapmak istedikleri çok yeni nesil acayip bir şov planlıyorlar. Yani kağıt üstünde çok tartıştıkları bölümler var Yenikapı'da olursa.
Dronların
Çok var, bir sürü alternatif var.
İzin alındı mı peki? O izni alınabiliyor mu onun?
Efendim? İşte onun başvurusunu daha yapmadılar.
O kolay bir şey, kolay bir şey değil değil mi? Daha zaten şampiyon olmadan
Aynen,
drone
başvuramazsın yani.
başvuramıyorsun.
için mi?
Hayır, Yeni Kapı için.
Beni dinlemedi.
Ha yeni.
Dinlememiş. Şu anda ortaya çıktı. Deminden beri yazışıyor. Dinlememiş. Adam bir saattir onu anlattı zaten.
Tamam canım, bir de anlatsın diye. Yani üstünden geçsin. <laughs> Anlamayan vardır belki diye.
Evet.
Yani hedefleri Yenikapı'daki Miting alanında şampiyonluğu kutlamak. Bir taraftan da şimdi hafta içinde çarşamba günü Ziraat Türkiye Kupası finali var. Onunla ilgili herhangi bir plan yapılıyor mu? İşte maç Antep'te, Antep'ten İstanbul'a dönünce bir organizasyon yapılacak mı diye sordum. O da Antep'te alırlarsa kupayı Antep'te kutlanacak. Orayı da Antep'te bitirecekler.
Anladım.
Çünkü hafta sonu Kayserispor maçı olduğu için. Florya'da herhangi bir kutlama olabilir mi diye sordum. Yani seçeneklerden birisi ama işte Florya'ya Galatasaray taraftarı son iki şampiyonlukta akın etmişti. O iki şampiyonluk da İstanbul dışında gelmişti. Geçen yıl Konya'da gelmişti. Takım Konya'dan inip Florya'ya tesise gitmişti. Şimdi normalde Galatasaray futbol takımı Florya tesisine gitmiyor. Yani şu anda Kemerburgaz tesisine gidiyor. Yani Galatasaray Kayserispor maçı bitecek, Florya'ya gitmiyor. Arabalar orada değil, o tesis kullanılmıyor. Ama ona göre bir organizasyon planlanır mı? O gün spontane gelişip taraftar oraya gidip Galatasaray taraftarı, futbolcular buraya gelsin yapar mı? Orada biraz anlık karar verilecek bir durum.
Kupa için mi diyorsun, lig için mi diyorsun?
Kupa için demiyorum, lig için diyorum.
Lig için diyorsun.
Kayseri maçı sonrası diyorum. Pazar akşamı için diyorum.
Adamların ne kadar zor dertleri var değil mi?
Abi 4 gün.
Şampiyonluğu orada mı kutlasak? Oradan buraya mı kutlasak?
Baba 4 güne sığ işte her şey ya. 4 güne sığ.
Allah başka dert vermesin.
Evet. Amin.
Abi dinlerken yani hani
Hayır. Abi 7 senede Fenerbahçe'nin alamadığı kadar kupayı 4 gün içinde alacaksın ya. Belki de büyük ihtimal.
7 sene değil abi, 11 senede.
Neyse yani son 7 seneden bakıyorum. Hayır 21'de 1 dedik ya. 21'de 1 olmuş.
Bir, aynen.
Adamlar 4 günde 2 kupa alacaklar.
Şunu yani bir tanesi.
Çekilecek dert değil ya o da.
Ya bir tanesi garanti gibi de öbürü daha Ziraat Türkiye'si Trabzon finali.
Ya tamam sen totemini yap yani büyük ihtimal.
Totem hayır şey Ziraat Türkiye kupada ha.
Olursayı konuşuyoruz baba zaten. Hani kupa olursa
Bir de Ersin şunu söyleyeyim. Daha önce burada söylemiştik.
Trabzon'a saygısızlık yapmıyorum yani.
Formalarda 4 yıldızın üzerine bir yıldız koyacaklar bu sene.
Evet.
Onun sebebi de zaten 4 yıldız üretilmiş bir forma var ya. Yani onun üzerine yıldız koymak daha sanıyorum kolay yönetilebilir bir durum olduğu için.
Bir tek o kafama yatmıyor biliyor musun? Bence 7 de böyle 5'li falan da yeni şeylerde çıkarmaları da lazım ya.
Abi onu yapacaklar ama o da mesela şöyle düşün. Aslında o da bir pazarlama stratejisi olabilir. Yani 4 yıldızın üzerine bir yıldız koyup onu satıp sonra önümüzdeki yıl yeni dizayn 5 yıldızlı formayla bir daha ürün satmak.
Ne bileyim ateş yanarken şimdi ne bileyim çok daha iyi satarsın sanki.
Yani onu bilmiyorum ama
Vallahi o kadar çok fazla sosyal medyada mesela hatta yayın öncesinde de Berk Vektör'ün şeyde X'teki paylaşımlarını gördüm. Herkes özellikle böyle yaratıcı yıldız tasarımları falan yapıp paylaşıyor sosyal medyada.
Abi
Beğenilenler, bir hayli fazla övgü alanlar, farklı farklı dizaynlar Grafiker, bütün herkes.
Herkes çalışıyor.
Herkes evet.
Yapılır abi. Niye yapılmasın ayrıca? Bence de.
Bu arada Galatasaray da çok uzun zamandır bunları organize ediyor. Yani Galatasaray zaten hani Beşiktaş maçının burada sen de Dursun Başkan'la konuştum demiştin hatırla.
Ediyordur tabii canım, ediyordur.
Kimse şampiyonu konuşmuyor ama alttan alta yani bunların hazırlıklarını yapmak zorundasın zaten.
Evet.
Dursun abiden gizli yapıyorlardır değil mi?
Yani Dursun Başkan'ın da bilgisi dahilinde yapıyorlar ama onu zikretmiyorlar tabii. Yani çünkü abi şöyle düşün. Şimdi valiye niye yazı yazamıyorsun bugün? Yani sen yazıyı yazdın. Biz şampiyonluk kutlamalarını Yeni Kapı'da yapacağız dedin. Abi futbol bu. Yani olur kuş taşa çarpar bir şey olur.
O da kalmaz ama zaten yani sırf yazıdan dolayı başın derde girmez. Öyle bir şey olursa zaten o ya yazı uçak olur yani.
Tabii, ama yine yazıyı da önüne koyarlar. O da büyük rezalet olur yani. Yani resmi bir valilikle yazışma olur yani.
<laughs> O yazıya kadar neler var.
O yüzden bunların hepsi bekleniyor. Galatasaray'da bir takım planlamalar yapılıyor. Yani hiç alta alta devam ediliyor. Yani ama önce tabii bunların hepsinin olabilmesi için Galatasaray'ın sahada bitirmesi gerekiyor.
Şampiyon olması lazım.